Evet, selam. Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım gününüz çok güzel geçiyordur. Bugün sizinle beraber Tier Maker'da W W E'nin iki bin yirmi dört yılı içerisinde yaptığı bütün live event'ları tier list şeklinde sıralayacağız. Hangisi iyi, hangisi güzel, hangisi kötü, hangisi ortalama. Bakacağız. İstiyorsanız direkt geçelim abi. Ben ekranı vereyim hemen size. Şurada zaten şu zamana kadar yapılmış bütün tier listelerimiz, yani pardon, bütün Premium Live Event'lar duruyor bu sene. Tek bir e, tek bir Premium Live Event yok. Survivor Series. Bu videoyu Survivor Series'den önce çekiyorum. Survivor Series'in düşü yani Survivor Series'in nasıl olacağı hakkında düşüncelerimi, ihtimalleri falan söyleyeceğim ama video sonunda söyleyeceğim. Önce tier listimi yapmak istiyorum. Şimdi en baştan başlayacak olursak, en baştan başlayalım abi. Ben bir duruşumu düzelteyim, biraz ciddileşeyim. Evet abi. İlk olarak e, karşımızda King King and Queen of the Rings biliyorsunuz. King and Queen of the Ring'i e, altı maç usulü, altı veya beş maç olmuştu. Birinci maçımız e, Liv Morgan'la Becky Lynch arasındaydı. Sonra Gunther, Randy Orton. Daha sonrasında Cody Rhodes, Cody Rhodes, Logan Paul, e, Nia Jax ve Lyra Valkyria. Ondan bir maç daha var mıydı diye düşünüyorum şu an. Varsa varsa yok, yoktu sanırım arkadaşlar. Her neyse. Bu, bu şov birazcık e, orta düzey diyebileceğimiz bir şovdu. Daha kötüsü vardı, daha da iyileri vardı. O yüzden E H T'ye koyuyorum bunu. Elimination Chamber. Elimination Chamber hakkında düşüncelerim. <laughs> tek tek mutlu olduğum yanı erken saatli olmasıydı. Erken saatli bir şov olduğu için de öyle çok planlı ve projeli bir içerik olmadığını düşünüyorum. Avustralya'daydı, bir de Perth'teydi. Ee, Rhea Ripley'i boostlamak için bir yani şov olduğunu düşünüyorum. Ve şunu net olarak söyleyebilirim ki gerçekten e, WrestleMania sürecinde görebileceğim en yani en vasat Elimination Chamber olabilir benim. O yüzden sıkıcı diye koyuyorum bunu. Aynı gün zaten iş yerindeydim. Ondan dolayı fazla şey yapmak istemedim. Bakamadım da. Royal Rumble. Abi bu senenin Royal Rumble'ı Cody Rhodes ve Bayley'e gitti. Onun dışında bir Triple Threat, pardon, Fatal Four Way maçı vardı. A J Styles, L A Knight ve Randy Orton Roman Reigns ile kemer maçına çıkmıştı. Onun dışında bir şey var mı var mıydı? Bir düşünüyorum. Vardı bir iki tane şey. Toplam beş maçtı sanırım diye hatırlıyorum.
Eee, hatırlamaya çalışıyorum ama tam aklıma gelmedi. Ama güzel bir şovdu. Gerçekten hakkını verdi. Ben bunu güzel diye koymak istiyorum. Şundan dolayı hem bir hikaye feudları vardı, bir atışmalar, süreç güzeldi gerçekten. Royal Rumble'a giden süreç Survivor Series'den sonra çok güzeldi. Bir de onun üstüne de e, Royal Rumble maçlarında gerçekten ben izlerken zevk aldım. Hatta üçüncü defadır izliyorum neredeyse erkekler maçını geçen YouTube'a yüklendiğinde. Onun dışındaki maçlar da o kadar sıkıcı değildi. Ama yani bir şey oldu bende be mesela. Ya bir şey eksik gibi hissettim. Bu top değil gibi hissettim mesela ben izlerken. Bash in Berlin e, yine Almanya'da yapılmış bir show. Berlin'de. E, güzeldi. Ancak şöyle bir şey var ki tamamen neredeyse bir e, Fastlane, bir şey tadındaydı. Ara şov tadındaydı. Pek de bir olaycığı yoktu. Randy Orton Gunther maçı gerçekten etkileyiciydi, güzeldi. Hele Randy Orton sahneye girerken çok güzel bir e, aksiyon almıştı o, o şovda. Şaşırmıştım yani yuhalanmak yerine, Gunther'ın rakibi yuhalanmak yerine gerçekten güzel bir şey almıştı. Ee, nasıl söyleyeyim size? Bir reaksiyon almıştı seyirciden. O yüzden yani ben Bash in Berlin'i sıkıcı diye değil de şeye koymak istiyorum. Eh işteye koymak istiyorum. Ya da hayır. Şimdi Elimination Chamber'ı sıkıcıya koyduğum için Bash in Berlin Elimination Chamber arasında gerçekten bir gidip geliyorum. Bash in Berlin ve Elimination Chamber'dan böyle birbirlerine neredeyse eşdeğer iki şovdu. Sıkıcıydı diye Elimination Chamber'ı şu sebepten koydum. WrestleMania sürecine gidiyorsun abi o kadar. Yani WrestleMania sürecinde gerçekten eğlenceli olmak olmak istiyorsa bir şov bir geri dönüş veya bir e, ansızın bir şey olması gerekiyor. Ama ansızın olan durumlar arasında tek yapabileceğim yani kadınlar Elimination Chamber maçında abi e, Tiffany Stratton birazcık ön plana atıldı. Diğer erkekler e, şey maçında da bu erkekler Elimination Chamber maçında da A J Styles L A Knight arasındaki feud ilerletildi ve Drew McIntyre'ın WrestleMania'ya gitmesi sağlandı. Başka da bir şey yapılmadı. Şimdi e, Clash at the Castle bu sene gerçekten erken saat, yani erken saatli Premium Live Event senesi gibiydi sanki. Çünkü gerçekten insanlar çok fazla, çok fazla hem de erken saatte izlemeye başladı bu dönemde. Yani yirmi otuz, yirmi iki otuz, yirmi iki çift sıfır, yirmi iki, yirmi iki civarı bir şeylere geldi bu ortalama şey Premium Live Event saatleri Türkiye'de bahsediyorum. Yani ben akşam sekizde en az iki şov sayarım buradan izlediğim mesela. Onun dışında Diğer şovlar da o kadar geç saatte olmadığı için birazcık yani güzeldi. Ama Clash at the Castle'ı bu açıdan ben öyle değerlendiremeyeceğim. Drew McIntyre, Damian Priest maçı e, gerçekten C M Punk'ın karışmadığı yere kadar botch dolu bir maçtı. C M Punk'tan sonra da Drew McIntyre C M Punk mücadelesi zaten e, işlenildi. Onun dışında e, kadınlar e, şey maçı, W W E şampiyonluk maçı Bayley Piper Niven tamamen şov İskoçya'da diye Piper Niven'ın ön plana atıldığı bir maçtı bence. Onun dışında e, Cody Rhodes ve şey A J Styles arasındaki I Quit maçı yani uzun süre sonra güzeldi. Yani uzun süre sonra izlemek insanın hoşuna gitti. Birazcık eğlendirdi beni en azından o maç. Onun dışında en azından yani diyebileceğim herhangi bir şey yok. Sıkıcıydı ya. Koyuyorum maalesef bunu çünkü yani Bash in Berlin bence daha iyiydi Clash at the Castle'dan veya Elimination Chamber Clash at the Castle'dan daha iyiydi bana. Sonrasında Money in the Bank tam bir Money in the Bank tadındaydı. Biraz kısa gibi geldi bana. Ama hikaye konusundan, ilerleyiş konusundan gerçekten güzel bir şovdu. O yüzden ben bunu H D'ye koyuyorum. Çünkü gerçekten yani King of the King and Queen of the Ring'i şuraya da çıkartabilirim ama gerçekten hikaye konusundan Money in the Bank'le eşdeğer seviyede oldukları için. Yani hikaye ve pek yoktu. Kusura bakmayın ama bu arada e, diğer King and Queen of the Ring maçını da hatırladım. Sami Zayn, Chad Gable ve Bronson Reed'ti sanırım. Bronson Reed maçı. Evet. Bronson... Yok, hayır. Hatırlamaya çalışıyorum. Evet. Bronson Reed maçı sanırım. Bronson Reed maçı da vardı orada. İşte birazcık iki Premium Live Event'ta yani bir şey olacakmış gibi hissettirip yapmadı. Money in the Bank kadınlarda Tiffany Stratton, erkeklerde Drew McIntyre ve Drew McIntyre'ı cash-in'i boş, yani kötü şey oldu ya, boşa gitti ya. Orada ben yani mantıksız hissettim çünkü gerçekten bir sene boyunca bekletilen bir yani erkekler Money in the Bank'i kim kazanır? Jey Uso, L A Knight falan diye bir havadayken bir anda Drew McIntyre kazandı. Sonrasındaki <laughs> maçta Seth Rollins ve Damian Priest maçında cash-in yapmak gibi bir durum oluştu. Benim anlamadığım şey de oydu işte. Her neyse abi. Backlash benim gerçekten Royal Rumble'ı bir kenara top diyebileceğim şovlardan biriydi. Backlash Fransa'daki atmosferden, Ve maçların izlenilme zevkinden ve maçların gidişatından gerçekten insanı tatmin eden bir şovdu. Yani Kevin Owens, Randy Orton, Bloodline maçı olsun. Ondan sonra Cody Rhodes, A J Styles maçı olsun. Sonrasındaki Jey Uso, Damian Priest maçı olsun. Gerçekten yani üçlü bir triple threat vardı kadınlar W W E şampiyonluğu için. Tiffany Stratton, Naomi ve Bayley arasındaydı o maç sanırım. Gerçekten insanın ilgisini çeken bir şovdu ve yani seyirci desteği olması gerçekten çok etkiledi. Seyirci desteğini arkasına almış bir şov gerçekten diğer şovların nasıl solluyor belli oluyor. Mesela Royal Rumble'da seyirciler o kadar da etkili değildi. Seyirciler o kadar güzel tepki de veya veremiyordu bazı yerlerde. Onun dışında King and Queen of the Rings Arap, Arabistan yani şeyi. Ben benim Money in the Bank'i zaten E H D'ye koymamın sebeplerinden biri de Money in the Bank'te pek bir seyirci desteği alınamadı. Bir Tiffany Stratton cash-in, yani pardon Tiffany Stratton e, Money in the Bank kazandığında bir reaksiyon oluştu. Sonrasında yani Drew McIntyre'ın kazanmasından sonra o kadar müthiş bir şey olmadı. Hele Drew McIntyre'ın cash-in'ine geldiği zaman yani hiç öyle bir şey yok. C M Punk return yaptı. Ona bile bu kadar büyük tepki verilmedi. Bash in Berlin seyircisi de keza bu şekildeydi ama yine de ben aslında Bash in Berlin'i gerçekten üst sıraya, E H D'ye çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten benim ilgimi çekiyordu. Geldik babaya abi, WrestleMania. Şimdi WrestleMania güzel olur. Gerçekten müthiş olur. Harika olur diye düşünüyorsunuz. Ama ben güzel diye koyacağım. Top seviye bir WrestleMania değildi. Abi şimdi linç yerim minç yerim, o hiç umurumda değil gerçekten. Şundan ötürü abi. Şimdi WrestleMania'lar biliyorsunuz ilerler ilerler ilerler. Maçlar da güzel geçti. Yalan yok, çok güzel geçti. WrestleMania'lar güzel, önemli olaylar olması gereken şeyler. Tamam, okey. The Rock, e, Roman Reigns, Seth Rollins, Cody Rhodes. Tamam, ilk gece. İkinci gece e, Roman Reigns, Cody Rhodes maçı. Gerçekten yani şovun en büyük reaksiyon olan, bu senenin gerçekten en büyük reaksiyon olan maçı o maç olabilir. Çünkü Cody Rhodes Finish the Story olayı vardı ya. Ondan dolayı izlenebilir bir maçtı ama Iyo Sky Bayley, Gunther Sami Zayn, e, Jey Uso, Jimmy Uso özellikle Becky Lynch, Rhea Ripley maçının gerçekten o kadar erkene koyulmaması gerekiyordu bana göre.
Onun dışında kadınlar triple kadınlar üç ve üç maçı vardı sanırım. E, tag team maçı vardı. Onun dışında şey maçı vardı. Pardon, çok özür diliyorum. Bir hatırlamaya çalışayım. Naomi, Jade Cargill, Bianca Belair. Evet. üç ve üç maçıydı o. Sonraki gün e, Bobby Lashley, yani Final Testament Street Profits Bobby Lashley. Gerçekten bu maçlar izlerken insanın böyle arkasına yaslayıp birazcık uzanayım, uyuyayım artık demek istediği maçlardı. Onun dışında mı yani WrestleMania olaylar, bu ana main event'teki olaylar, diğer olaylar araya katıldığı zaman eh işte, eh işte de denilebilir ama güzeldi diyebileceğim şovdu. Çünkü gerçekten ben Cody Rhodes fanı olarak şey yaptım. <laughs> İzlerken en azından birazcık zevk aldım diyeyim. SummerSlam SummerSlam benim gerçekten çok şaşırdığım bir şovdu. Ben o sıra tatildeyken izledim SummerSlam'i. SummerSlam benim çok şaşırdığım bir şov oldu. Şundan ötürü şimdi. SummerSlam büyük bir event ya. Büyük bir event. İnsanların e, gerçekten abi SummerSlam'de ana şeyler. SummerSlam yaz ayının WrestleMania'sı gibidir tarzı düşüncelere kapıldığı bir şey. Ama işte ben SummerSlam'e izlemeye başladığımda stada baktım abi, kimse yok. Seyirciye gerçekten ben şahsen önem veriyorum. Stada baktım, kimse yok abi. Kimse yok. Yani stadın bir kısmı gerçekten bomboş. Maçlara gelecek olursam maçlar Logan Paul L A Knight maçı gerçekten yani orta düzeyde bir maçtı. Rhea Ripley Liv Morgan maçı gerçekten güzel bir maçtı. Liv Morgan <laughs> yani e, heel turn, heel turn diyeyim Dominic Mysterio'nun yaptığına ya da taraf değiştirme mi diyeyim, ne diyeyim artık bilmiyorum. Gerçekten yani Dominic Mysterio'nun damga vurduğu bir maç oldu. Onun dışında Nia Jax Bayley maçı. Hmm, Yani Tiffany Stratton cash-in yapacakken birazcık bir reaksiyon oldu. Ama sonrasında yine cash-in yapamadı. Bence cash-in'in tam yeriydi ama yani yapamadı. Şimdi nerede yapacak ben de anlamadım. Her sene bir WrestleMania'ya mı sarkıtılacak artık bir Money in the Bank kazananı? Neyse abi. Ondan ötürü ana maçımız da sanırım Cody Rhodes e, şey Cody Rhodes Solo Sikoa maçıydı. Cody Rhodes Solo Sikoa maçı, Bron Breakker gerçekten bu arada Sami Zayn'i yenerek benim yapar mı diye düşündüğüm bir maçtı. Yaptı. Gerçekten hoştu. Benim SummerSlam e işte diyebileceğim bir şey oldu. Çünkü Roman Reigns'in dönüşüne kadar pek bir şey yapamadım. Isınamadım şova. Roman Reigns'in dönüşünde de abi sabahın altı buçuğu yani. <laughs> İnsanın gözünden uyku akıyor biliyor musun? Gerçekten yani. Şöyle bir gözü açık bir gözü kapalı izlemeye başlıyor insan şovu bir yerden sonra. Sonrasında YouTube'dan izlemeye başlar, başlar insan, anlatabiliyor muyum? O yüzden ehişte de olan bir şov benim için. Bad Blood Show'una gelecek olursam Bad Blood Show'unun yani bana göre öyle güzel olduğunu gerçekten düşünüyorum. Roman Reigns ring içi dönüş, return'ü, Bloodline hikayesi şekillendi. Döndüm. C M Punk, şu an hatırladım. C M Punk Drew McIntyre feud'unun bitimi. Ee, onun dışında bir iki tane olay daha gerçekten Bad Blood benim güzeldi diyebileceğim. SummerSlam'den en azından güzel diyebileceğim bir şovdu. Crown Jewel ya <laughs> yat aşağı. Yat aşağı. Gerçekten çok sıkıcı bir şovdu abi. Kimse kusura bakmasın. Yani tamamen doldurulmak için. Ya bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Abi Crown Jewel, Liv Morgan Nia Jax maçı. Crown Jewel Champions maçı. Abi tamamen zaman kaybı olsun diye bir yapılmış bir maçtı. üç ve üç Bloodline maçı. Abi tamam, okey. Seyirci reaksiyonu birazcık da olsa Arabistan'a göre gerçekten birazcık da olsa vardı. Ama yani maç ilgi çekmiyordu. Benim ilgimi en azından çekmiyordu şey maçı. Roman Reigns, Jey Uso, Jimmy Uso ve Bloodline iki nokta sıfır maçı benim en azından ilgimi çekmiyordu. Ama yani şöyle söyleyecek, toparlayacak olursam da Gunther Cody Rhodes maçı gerçekten vasatın üstü gibi bir şeydi bana göre. Çünkü böyle bir pinlenme gerçekten hiçbir zaman görmedim ben bir kemer maçında o kadar kolay pinlenen birini. Kofi Kingston dışında <laughs> neyse. Ee, artık ee, ne diyelim yani bilmiyorum. Gerçekten şovların çoğu güzeldi. Burada bir düzenleme yapacak olursam da abi şimdi WrestleMania'yı çok batırmış olmayayım. Bir WrestleMania event'ı. Gerçekten yani o zamanların benim ilgimi çeken bir event'tı. Onun dışında abi e, Bash in Berlin'i üste çekerim. E, King of the Ring'i üste çekerim. SummerSlam ve Money in the Bank'in bu kadar aşağıda kalması çok şaşırtıcı oldu şimdi. E, C M Punk Drew McIntyre maçı birazcık. Aa, Bash in Berlin'de C M Punk Drew McIntyre maçı gerçekten güzeldi. O yüzden gerçekten güzel diye koyabilirim. Evet. Şu an bir düşününce o yüzden güzel diye koyabilirim. Bunun dışında e, şeye bakıyorum. King and Queen of the Ring'e bakıyorum. E, tag team maçı varmış orada. Evet. Ama güzel de evet. Okey. Bu aşağıdan Elimination Chamber abi. Elimination Chamber'ı E H D'ye koyabilirim bence. Şimdi Survivor Series hakkında konuşacağım biraz. Survivor Series'de olmasını beklediğim şeyler. Yani bir L A Knight maçı varmış sanırım. Şu zamana kadar yani belli olan maçlarda. Bloodline hikayesi artık bir sonuçlanmaya yakın gibi duruyor. Yani kim nereye gidecek belli olacak gibi duruyor artık. Maçlar birazcık netleşecek gibi duruyor. Bir Zaten Survivor Series'den sonra Royal Rumble'da büyük ihtimal yani ya bir The Rock Roman Reigns ya da yani büyük ihtimal The Rock Roman Reigns şeye sarkar. Royal Rumble'a sarkar. Şey pardon, WrestleMania zamanına sarkar. Yani Royal Rumble'da bir Solo Sikoa Roman Reigns maçı olabilir.
Eğlence açısından çok güzel olur bu arada Royal Rumble'da. Şubat ayında Royal Rumble. Döndüğün zaman hmm, e, Cody Rhodes için bir planlama yapılır mı Survivor Series'den sonrasında? Bir Saturday Night Event'ı varmış sanırım. Onda Kevin Owens'la bir fight'lar olacak. İkinci bir maç olarak. Ama orada kemeri vereceğini hiç sanmıyorum bu arada. Ee, Cody Rhodes bu seneyi şampiyon olarak büyük ihtimal kapatacak zaten abi, büyük ihtimalle. Ve Kevin Owens'a falan kaybetmez. Bir Randy Orton işin içine karışacak büyük ihtimalle. Ee, sonrasında Kadınlar Tag Team maçının öyle çok bir olayının olacağını düşünmüyorum. Birazcık hikaye ilerlemeleri açısından güzel olur. Herhangi bir return falanlar filanlar olacağı pek bir heel turn olabilir. Bayley e, ve Bianca Belair arasında Bianca Belair'ın Bayley'e karşı bir şey olabilir diye düşünüyorum. Karşı taraftan pek bir olay olacağını sanmıyorum. Çünkü gerçekten Nia Jax, Liv Morgan yani o kadar şey değil. Cash-in de olabilir. Tiffany Stratton cash-in'i. Belli olmaz. Birazcık izleyip görebileceğimiz bir şey onlar. O yüzden biraz ilgimi çekmiyor değil o kadınlar şey maçı, Survivor Series maçı. Diğer maçlardan bahsedecek olursam da Bron Breakker, e, Sheamus, Ludwig Kaiser maçı duyuruldu sanırım. O maç birazcık Bron Breakker kemer koruma, birazcık feud ilerletme maçı olacak gibi hissediyorum ben. Şey olmasın, çok bölmüşlük olmasın ama öyle hissediyorum. Kimse kusura bakmasın abi. Yani ilgi alaka açısından on üzerinden altı verebileceğim yani. İlgim var mı? on üzerinden altı bir oranda var abi. Neyse. Eee, bu kadar abi. Benim tier listem bu şekilde. Backlash'ın yerini değiştirip değiştirmemek arasında kaldım. Seyirci reaksiyonu okey ama bir Damian Priest, Damian Priest vakası var. <laughs> Kusura bakmayın. Ee, ama hayır abi, kalsın yerinde. Gerçekten seyirci reaksiyonu bu sene içerisinde en iyi olan şov bana göre Backlash'ti. WrestleMania'da yerinde kalacak. Royal Rumble'ı bir üste çıkarsam mı diye düşünüyorum. Top seviye miydi bir? Düşünüyorum. Abi top seviye değil daha, hayır. Kalsın. Şimdi siz de yorumlara yazarsınız hangisi top seviyede hangisi değildi falan filan diye. Bad Blood Show'u birazcık daha güzel olsaydı mesela. Şu Roman Reigns şey maçından sonra The Rock geri döndü ya. Orada mesela bir direkt ringe girip geri dönmek yerine be şey yapsaydı mesela. Nasıl söyleyeyim size? Cody Rhodes'a bir saldırma ya da Roman Reigns'e bir saldırma olsaydı falan filan olsaydı. Onun dışında en azından yani bir Survivor Series için The Rock geri döner mi muhabbeti olsaydı. Ama The Rock, tekrardan söyleyeyim, net bir şey değil. The Rock Survivor Series'de geri dönebilir, dönmez demiyorum. Ama şöyle söyleyebilirim ki size, The Rock'ın ben WrestleMania zamanında olacağını ancak öyle Yani WrestleMania zamanına kadar da bir maç tarzı bir şeye çıkacağını düşünmüyorum. Çıkarsa WrestleMania'da çıkar diye düşünüyorum. Kim, kim bilir, belki hiç olmaz. Her neyse abi. Ee, Clash at the Castle vasat. Crown Jewel vasat. <laughs> Vasatın üstü hatta. Hmm, Elimination Chamber, SummerSlam, Money in the Bank. Money in the Bank'i üst tarafa alsam mı diye düşünüyorum ama güzel de çok kalabalık olacak. O yüzden kalsın yerinde diyorum. Şimdi bir düşünüyorum. Hayır, okey abi. Benim tier listim bu şekildeydi abi. Sizin tier listiniz nasıl şekilde, nasıl bir şekilde olur veya sizin benim listeden ayrı olarak yapmak istediğiniz bir e, sıralama, bir değişiklik var mı abi? Bir aşağıya siz de yazın isterseniz, ben de ona göre şey yapayım mesela. Tartışalım biraz şeylerde, yorumlarda biraz tartışalım. Kendinize çok iyi bakın abi. Video bu kadar olsun. Yani yapabil daha fazla böyle bu tür içerik istiyorsanız yaparım bu arada. Ben ilgi duyuyorum birazcık şeye, bu tür sıralama içeriklerine. Hele W W E ile alakalı olduğu zaman daha çok ilgi <laughs> duymaya başlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.